Buraya gelince güzellik şeyleriniz değişti. Ha, gerçekten mi? Yani. Arkadaşlar bu arada bu part iki. İstemsizce istemeden şey yaptığım için part ikiye geçtim. Dur. Şey yaptım. Ay çok güzel burası. Bir de oraya bak. Ay, neyse. Biz şimdi evimize gitmek istiyoruz. Nasıl gideceğiz? Sorsanıza siz de. Nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Aynı anda değil. He, sizin sadece gitme şansınız bir tane kaplumbağayla. Kaplumbağayı nereden bulacağız? Ben de düşündüğünü düşünüyorum işte. Hayır hayır o kaplumbağa değil. Sen hayatında hiç kaplumbağa görmedin mi? Gördün mü? Arkadaşlar durun durun, ben nasıl gideceklerini biliyorum. Tabii ki de Akulasi Papi ka- kaplumbağası, kaplumbağasıyla. Öyle bir kaplumbağa var mı hayatta? Evet var mı? Var mı? Evet var. Siz bilmiyorsunuz. Hemen masalını anlatıyorum. O en büyük savaşçıydı. Bir gün sava- savaşçısı düşünce ve ölünce kendisi savaşçı oldu. Ve artık insanları kurtaracaktı. Minişleri yani. Ve minişleri ve sonrasında yani buraya geldi. Şu tarafa geçti. Onlar ona saldırdılar, saldırdılar. Ve, ve güzelliğini kaybetti. Sonra biz ona şey yaptık, şey yaptık. O da bizim yerimize geldi. Niye her zaman şey diyorsunuz? Öyle işte. <laughs> Ve, ve artık iyiydi. Daha iyiydi yani. Masalı çok iyi anlatamıyorum. Hmm. Ama hala saldırgandı. Biz ona bir ilaç verdik. Ve bu kadar işte. Yani bu kadardı. Ve ilaç verdik, daha iyi oldu. Artık, artık, artık. Artık insanları evlerine götürebilirdim işleri yani. Ee, çok uykum geldi ya, bir uyutmadınız. Ne? Biri bana mı seslendi?
Ne oldu? Aa, bu, bu, bu o mu? Evet galiba. Evet o. Lütfen, lütfen, lütfen kaplumbağa. Abuk sabuklar kaplumbağası. Ben buna hiç güvenmem. Üf. Neyse ya. Lütfen onları evine götür. Tamam, gelsinler. Yes. Yes. Hadi gidelim. Woo! Evimizdeyiz. Bu dolap gerçekten çok güzel bir dolap. Kesinlikle bunu atmıyoruz. Bu kalıyor. Her zaman da bizde olacak. Gerçekten satınca çok para eder. Baba hala onun derdinde misin? Evimize döndük, evimize.